Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery oynayacağız. Ve dünkü yayını yapmıştık. Evet. Dünkü yayın biraz donuyordu. Evet. Bugün Murder Mystery iki oynayacağız ve Murder Mystery'de herkesi öldüreceğiz ve bu oyunda hiç kimseye güvenmeyeceğiz. Burada harita seçimleri falan oluyor galiba. Evet. Şu anda galiba tur, evet, tur hala devam ediyor. Herif katil öldürmeye çalışıyor galiba. Hayır abi, yeni tur başlıyor. Dur, şu top etkinliği falan var ya. Yaz iki bin yirmi beşte. Yazın iki bin yirmi beşin şeyinde galiba başlıyor. Hmm. Hadi başlayalım, tur bitsin. Ben o zaman durduracağım. Evet, başlıyoruz. Bankayı seçiyorum ben. Ya da şey mi seçsek, neydi? Ofisi mi? Neyse abi, hangi seçilecek? Oylar eşit mi? Yok, bu seçildi, tamam. Başlıyoruz arkadaşlar. Umarım katil olmam. Ya katil olursam herkesi öldürmeye çalışacağım. Allah yarattı demedim. Hadi başlıyoruz. Tamam. Tamam, hiç kimseye güvenmiyorum. Masum çıktım. Allah Allah, bir dakika. Allah. Şu çocuğa ben çok güvenmiyorum ya. Aşağıdakilerin hepsi. Allah, şu şu olabilir bence. Bir saniye. Abi geliyor mu? Bak, geliyor bence, geliyor. Şu topları alalım, paracıkları. Ha şey, barın oradayım. Barın orada umarım kimse olmaz abi. Arkadan gelmiyordur değil mi? Aa, kapı açılmıyor. Bu kapılar açılmıyor ya. Ne yapacağız? Nereye gideceğiz? Allah, ben şuna çok güvenmiyorum valla. Tamam, şu taraftan gideyim. Ama bu taraf gidilmiyor ki. Ah be. Neyse, şu, şunları bir alalım. Şu topları. Bir dakika. Asansöre basabiliyor muyuz? Yok, basılmıyor. Vallahi basılmıyor. Bir dakika, Spa'ya gideceğim. Spa'nın orada katil olmaz umarım. Vay. Oha, bayağı iyiymiş ya. Ama katil. Katil umarım burada olmaz. Bu gerçek mi? Umarım gerçek değildir. Şöyle yüzelim bakalım. Uuu, buz gibi su bu yaz insanın içini ferahlatıyor sıcak günlerde. Dışarısı çok tehlikeli olabilir bence. Çok tehlikeli olabilir. Suda yüzerim. Yüzeyim şöyle suda, tamam.
Ha. Hadi oğlum hadi. Şimdi şuradan şöyle zıplayı zıplayamadım bir saniye. Hop zıplayamadım. Ha, zıpla. Hop Allah. Hayır. Ha oradaymış ya. Ya niye bu kadar kişi varken kafaya araya beni taktın ki? Kim o, nerede? Ah burada. Ana McDonald's isimli kişi beni öldürdü. Abi ne yaptın ya vallahi. Oyuna insanın kalası geliyor. Vallahi cidden ki kimseye güvenmeyecektik. Vallahi dışarı çıkmakta bir hata yaptık. Tur bitti. Evet tur bitti abi. Şerif kaybetti. Katil kazandı. Arkadaşlar burada bu aralar oyunu, oyun içine abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Nereye gideceğiz? Mason ikiyi seçelim. Eskiler unutulmaz. Bak dans etme şeyi de var. Dans edeyim mi? Harika bir dans ediyorum. Tamam, Mason iki seçildi galiba. Abi umarım o seçilmiştir. Başlıyoruz. Tamam, masum çıktım. Kimseye güvenmiyoruz. Kaçıyoruz. Şu tablonun içine girmeyeceğim. Buraya girebiliyor muyuz? Yok, girilmiyor vallahi. Bak şu başlangıçta olabilir yani. Şuraya bir girebilir miyim? Tamam, buraya girdim abi. Ama dur ya, birazcık da oyunun tadını çıkaralım. Allah, buraya geliyorlar. Oğlum buraya geliyorlar. Ee, sıkıştım şöyle. Tamam, kimseye güvenmiyoruz abi. Umarım bu oyunda kazanmadan. Allah geliyor vallahi. Allah katilmiş bu. Ya katil. Allah Allah. Kaç. Hayır ya. Abi adam benim şeyim oluyor ya valla. Bu oyuna kimseye güvenmeyecektik. Güvenmiyorum zaten ya. Valla. Nane yedik valla. Ya Şerif şunu öldür Allah aşkına. Kazandı arkadaşlar. Şerif kazandı. Katil kaybeder. Şerif kazanır. Bir sonraki tur. Bak ez diyor. Ez. Ne diyorsun hadi? Bir dakika. Nereye seçeceğiz? Workplace seçelim valla. Arkadaşlar saklanacağım yerden kimse çıkmasın valla. Umarım bir şeyde yakalanmayız. Başlıyoruz.
Masum çıktım. Saklanacak yer bulmam lazım. Allah, şuna hiç pek güvenmiyorum. Aa, elinde bomba var. Bombacı mülayim var burada. Bombaları patlatıyor vallahi. Allah Allah, şuna çok güvenmiyorum vallahi. Oğlum katil bence biri. Allah. Ya bu muydu ya? Allah, tekrardan mı öldüm? Ya oyun bir sonraki turda beni katil yap bari ya. Herkesi öldüreceğim vallahi. Allah yarattı demeden. Ve şurada bak bir saniye. Burada altın tuvalet varmış. Hem altın tuvalet, şurada kırmızı basamaklar var. Bak abi mesela. Heh. Şu çocuk şurada ne yapıyor Allah aşkına? Binanın üstüne çıkmış. Ben de böyle böyle oturuyorum. Bir kere de ben katil olacağım vallahi. Ben abi ben. Cidden beni katil yap bir sonraki oyun. Oyun cidden beni katil yapacağım mı ya? Ölmekten öyle hale döndüm. Başlıyorum. İyi oyun beni masum yaptı ya. Ya sen başımdan git sen. Ya git başımdan ne olur. Ben şuraya gireceğim vallahi. İyi, umarım yakalamaz. Burada beni bulursa ben ne diyeyim? Hatta dans edeceğim he. Ya gülüyorum ben de. Katil izleyebiliyor muyuz? İzleyemiyoruz abi. Arkadaşlar kazandık. Şuradan çıksana he. Tamam. Bu kadar kolay ya. Bu kadar kolay. Abi bir şey de kaybetmeyeceğiz he. Bak mesela he, şu çocuk katilmiş. Anlaşıldı. İnşallah bir kere de ben katil olayım he. Aralarında sadece ben olmadım. Ya bu, bunu seçelim. Ya da bunu seçsek. Tamam, oteli seçtim valla. Umarım her şey olmaz. Başımıza gelen her türlü olaydan sonra çıldırıyoruz. Dön dön. Döne döne hep şey yapalım he. Hadi bir daha başlayalım. Abi yine de bir oyun katil yapmadı ya. Valla bu ne bir şans. Aa, ay ya burada görünüyor muyum? Görünüyorum bence. Abi gider misin başımdan ne olur? Abi asansörün iç... Hayır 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 hayır.
Hiçbir kapı açılmıyor. Bu ne ya? Vallahi cidden. Açılan da açılmayan da. Ya git başımdan. Ya benim peşimde bu çocuk. Çocuk beni öldürecek bence ne ya. Abi. Git başımdan. Ne olur. Buraya saklanma valla dolaba. Umarım beni görmezsin ya. Valla abi cidden geliyor. Bir yandan beni öldürecek. Geliyor mu? Gelmiyor mu? Tam gözünün önünde pek gözükmüyor ama. Neyse şu tarafa bir saklanayım. Gör. Aha. Öldü. Katil öldürdük. La la la. Bir saniye dur. Heh, tamam. Dans yapamadım ya bir saniye. Katil öldü. Katil öldü. Ne oldu? Yapamadım mı? Katili öldüremedim mi? House iki. House iki hep eskidir abi. Ama fabrikaya veriyorlar ama. Neyse abi. Fabrikada olur. Hiç harita beni fark etmez. Beni öldürenlerden intikam alacağım. <clears throat> Evet başlıyoruz. Yine masum oldum. Hep oyunda masum çıkıyorum he. Tamam, nereye gidiyoruz? Abi şu çocuğa ben güvenmiyorum. Güvenmiyorum valla. Abi gelme başıma, gelme. Git başımdan. <gasps> Umarım hareket etmiyorsun değil mi? Allah! Ne oldu? Ya ne oldu? Ya abi bu şeymiş ya. Vallahi sinir krizi geçireceğim ya. Vallahi. Hem iki tane bıçağı var. Şu yürüyüşe bak. Havalı değilsin vallahi ya. Katil kazanıyor. Yine katil kazanıyor. Bunu seçiyorum. Senden nefret ediyorum vallahi. Senden nefret. Bir kere bir oyun bile katil yapmadı ki vallahi. Oyun bile bir katil yapsın vallahi cidden ha. Katil olmak istiyorum diyorum, onlar anlamıyor. Gidiyor hala bana veriyor. Ne katil olmasam da olur. <laughs> Böyle hesap. Abi yine masum oldum ya. Vallahi oyun tam hiç kimseye güvenme abi. Hiç kimseye güvenme. Ya git başımdan bir git. Başımdan gidin. Ha burayı kapatmışsınız. Ben burayı biliyorum. Bana buraya kumpas kuracaksınız. Ben biliyorum. Tuzağa, tuzağına da düşecek kadar aklım yarı değil ya.
He? Ne oldu? Ne oldu? Dışarıda katil mi var? Katil bence dışarıda. Bakalım mı? O şey bence orada bir yerde olabilir. Orada bir yerde olabilir. Abi aşağı ineceğim. Vallahi aşağıda olabilir mi? Abi burada olabilir bence ya. Ben çok güvenmiyorum valla. Umarım burada bir yerde olmaz. Aha, ne oldu? Evet arkadaşlar. Zafer. İşte bu. Katil öldü, evet. Mira Havalı. Hangisi? Evet, yine ölmüş abi ya. House iki. House ikiye veriyorum ben. Aa, bu kızmış. Tamam. Bu kız katil. Abi umarım kaybetmem ya. Vallahi cidden. Başlıyoruz. Heyecandan öyle bir kalbim. Heyecanlanıyorum ki. Yine masum abi, yine klasik. House iki. Allah. Buraya gitmeyeceğim. Orası çok... Allah, buradaymış. Şu ortam bayağı bir kötü. Arabaya ama burası da çok iyi yer değil ki ya. Vallahi kapılar açılmıyor. Şuna bakın ya vallahi. Umarım ya bunların içinden biri katil. Allah. Hayır. Hayır. Güvenmiyorum ben sana. Git peşimden. Abi Allah. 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 Ne yapıyorsun? Hayır, şuna güvenmiyorum ben. Hayır, git başımdan. Hayır. Abi beni takip ediyor. Hayır, bu katilmiş. Hayır. Aa, kaç. Abi kaçamadım ya. Hayır ya. Adam görmedi beni, nasıl gördü ya? Diye orada yanında adam vardı, niye beni öldürdün Allah aşkına ya? Vallahi cidden he. Katil yap beni bir kere oyun. Oyun hep bir katil yapıyor. Niye nasıl bir server ışınlandım ben böyle? Neyse arkadaşlar, videoyu bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.